İzleyicileri, hoş geldiniz. Gece gece karşınızda kocaman bir göz görseniz ne yapardınız? Ya da bazı parçaları kopmuş, yıkılmak üzere olan bir gökdelen. Herhalde gerçek olmadığını düşünürsünüz. Ama bunların hepsi gerçek. Türkiye'den ve dünyadan en inanılmaz binaları sizler için derledik. Hazırsanız başlıyoruz. on numara Vantablack Pavilion. Dünyanın en karanlık binası nasıl görünür sorusunun cevabı işte burada. Vantablack Pavilion ışığı neredeyse tamamen emen bir renk ile boyanmış. Bu yüzden gün ışığında bile karanlık görünüyor. Üzerindeki beyaz ışıklandırmalar ile de uzayı ve hatta bir kara deliği çağrıştırıyor. Göz alıcı renklerden sıkıldıysanız burası tam size göre. Ama dikkat! Ona bakarken kayboluyormuş gibi hissetmeniz normal. dokuz numara Sphere. Las Vegas'taki bu bina adeta teknoloji ve sanatın bir gövde gösterisi. Bu küre şeklindeki binanın her yeri L E D ekranla kaplı ve her yüzeyi hareket eden bir sanat eseri gibi görünüyor. Gündüz bile etkileyici ama geceleri bambaşka bir şeye dönüşüyor. Bazen dev bir göz oluyor, bazen başka bir şey. İstediğiniz her şeyi yansıtabiliyorsunuz. İçerisi ise bir konser salonu ve dijital deneyim merkezi. Burada bir etkinliğe katıldığınızda burası gerçek mi diye sormadan edemiyorsunuz. sekiz numara Mahanakhon Building. Bangkok'taki bu bina piksel hatası yapmış gibi görünüyor ya da A I ile yapılmış saçma bir deneme. Ama bu bina tamamen gerçek. Dış cephesi bir yapboz gibi olan bina Tayland'ın en yüksek binalarından biri. Tasarımı hem dikkat çekiyor hem de şehirdeki modernizmi simgeliyor. Ayrıca günün her saatinde farklı bir güzelliği ortaya çıkıyor. Adeta piksel piksel bir şaheser. yedi numara Guangzhou Circle. Dikdörtgen binalar çok sıradan değil mi? İşte Çin'in Guangzhou şehrindeki bu bina tam bir çember. Ama bu sadece bir tasarım şovu değil. Çin kültüründe zenginliği ve devamlılığı temsil eden eski Çin paralarını simgeliyor. Ayrıca bu bina oldukça büyük. Mesela sadece ortasındaki dev delik tam kırk yedi metre çapında. Kendisi ise yüz otuz sekiz metre olup tam otuz üç katlı bir bina. altı numara Capital Gate. Capital Gate, Abu Dhabi'nin en eğlenceli, baş döndüren yapılarından biri. on sekiz derece eğimiyle Pisa Kulesi'ni gölgede bırakan bu bina dünyanın en eğik yapısı olarak Guinness Rekorlar kitabına bile girdi. Çünkü eğik bildiğimiz Pisa Kulesi'nin eğimi sadece beş derece. Bu bina otel ve ofis olarak kullanılıyor. Öyle bir yerde toplantı yapıyorsunuz ki gerçekten de başarıya eğimli bir mekandasınız.
beş numara The Tianzi Building. Bu sefer de garip bir bina ile karşınızdayız. Çin'deki bu devasa bina antik Çin tanrılarının tasvirlerini içeriyor. Üç dev heykelin olduğu Tianzi binası aslında bir otel. Kim bu garip otelde kalır ki demeyin. Çünkü kırk senelik bir otel olduğuna göre gerçekten buraya gelip kalanlar da var. Sanırım normal düz bina olmasındansa böyle ilginç olsun diye düşünmüşler. dört numara Waterfall Building. Binanın ortasına şelale koymak kimin aklına gelir? Tabii ki Çinlilerin. Guiyang'daki bu yapı tam yüz sekiz metre yüksekliğinde bir şelaleye sahip. Bina ve şelale tasarlanırken güzel güzel akacağı düşünülmüş. Ama gerçekte bu şekilde olmamış. Rüzgar ve yükseklik sebebiyle sular sağa sola her yere sıçrıyor. Sanırım Instagramcılar buraya akın edecek diye düşündüler. Ama buraya bakanlar daha çok üst katlarda su boruları patlamış diye düşünüyor. üç numara Ambani Tower. Hindistan'daki Ambani Tower dünyanın en pahalı evlerinden biri. Evet, burası bir ev. Çünkü Hindistanlı milyarder Mukesh Ambani ve ailesi burada yaşıyor. Ama öyle sıradan bir ev değil. İçinde sinema salonu, bahçeler ve helikopter pisti bile var. Ambani ailesi bu kulede yaşıyor. Biz ise beşinci katta çamaşır kurutuyoruz. Modern mimaride lüksün geldiği son nokta. iki numara Gökdelen Hapishane. New York'ta yapılması planlanan kırk katlı Gökdelen Hapishane'yi duydunuz mu? Evet, yanlış duymadınız. Gökdelen. Bu ultra modern cezaevi dikey mimarisiyle yerden tasarruf ederken mahkumlara spor salonları ve boş alanlar da sunacak. Şehir silüetine karışan bu devasa yapı cezaevlerine yepyeni bir anlam kazandırmayı hedefliyor. Peki tam şehrin ortasında binlerce suçluyu barındırmak sizce mantıklı mı? Ne dersiniz? bir numara Kahramanmaraş İl Özel İdare Binası. Google'a dünyanın en saçma binası yazınca karşınıza bu çıkıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan bina aslında iki bin yirmi iki yılında yetkililer tarafından yıkıldı. Ama o güne kadar ne dünya ne de Maraş halkı bu binaya bir anlam veremedi. Hatta yerel halk binanın yıkılmasını kendileri istedi. Bu garip mimari aslında bir deha ürünü mü yoksa mimar bu çizimi çocuğuna mı yaptırmış? Ne dersiniz? Peki